Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars'a devam ettiğimiz şu zamanlarda sekiz falan. Arkadaşlar bütün karakterlerimi on beş rütbeyi yapmaya çalışıyorum da az kaldı ya. üç kişi öyle. dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz karakterimde on beş rütbe değil. yirmi dört karakterim varmış. Bu arada arkadaşlar Nani geldi. Nani. Güzel bir adam. Ben beğeniyorum Nani'yi de, çok zor oynanıyor. Ve savaşçılardan kimi seçsek? Aksesuarı olan biriyle oynayalım bu ya. Biriyle oynamayı düşünüyordum da yok ya. Jessie ile oynayalım. Aksesuarı yok ama gene de Jessie ile çift hesaplaşma gidiyor. Evet arkadaşlar. Jessie ile çift hesaplaşma girdim. Şu an hesaplaşma bir dakika mı ne olmuş ya? Aa, yanımda Sprout var. Arkadaşlar her yerden saldırıyorlar ya. Öldürmeye çalışıyorlar beni ya. Sinkara. Sinkara kim ya? Allah billahi ya. Relax, relax, relax. Gerçekten kardeş relax. Bir de vurabilirsen Raven. Çok sevineceğiz de. Hiç kazanamadık şu an. Hemen hemen ya arkadaşlar. Ya oyun hoş oldu. Evet arkadaşlar. Eksi iki yedik ya. Bir de adımı değiştirdim <laughs> arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey yaptım. Değiştireceğim sonra. Değişik bir hesap yapacağım. Ve devam edelim. Evet arkadaşlar, yanımda bir tane şey var. El Primo. Ama adam hareket etmiyor. Arkadaşlar adamı almama az kaldı. Evet. Ya internet gidip gidip geliyor ya. Video çek çeker çekmezken internet çekiyor arkadaşlar. Video çekmezken internet çekiyor. Video çekerken de internet çekmez. Bu nasıl bir saçmalık ya?
Oyun video çektiğimi nereden anlıyor? Onu ben anlamadım, anlamadım. O benim. Hemen kur şuraya. Heh, tareti kurduk da. Öldür onu, öldür onu taretim. Evet. Git El Primo, git al onu ya. Evet. Kaç saat bekleyeceğiz acaba? Ya ne, kime dalıyorsun sen? Kime, kime artistliğin var senin? Ya kime artistlik yapıyorsun sen El Primo? Vallahi adamın on yükü var. Ga, kaç kaç diyorum sana. Sen adamlara dal. Evet. Çok güzel yapıyorsun El Primo. G X Serena. Gelmesin lütfen, gelme. Oynama benimle ya. Evet. Gelmiş ya. Gelme gelme işte, gelme. Son saniye bekleti herhalde gelmemek için. G X Serena. Oynama kardeşim sen ya. Oynama oynama. Vallahi billahi oynama. Vur bir tane daha. Evet. Devam ediyoruz. Oo. Arkadaşlar dışarısı çok bizim kötü hava. Malatya'da hava çok kötü burada. Ya gebertemiyorum arkadaşlar. İnternet çekmiyor ya. Sen de kalk Leon'la oyna, tamam mı? Leon'u döv. Ya nasıl bir kafa var ya sende? So İlder. Geldim ha, geldim. Geldim ha. Korkma, geldim ha. Şu Leon'a vurak ikimiz de, gel. Gel Leon, kaçma lan. Hemen kafalarına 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 vur hadi. Evet, aferin. Aferin sana güzel taretim. Minicik taretim. Evet, taretim orada kalsın. Sizin hepinizi ipe dizmemiz lazım. Ulti doldurtturacağım lan. Evet, aldım mı aldım mı almadım, alamadık. Aha, köşeye sıkıştın. Bir tane de takımın tek kalan adamıymış. Birbirlerinizi kesin. Kesin birbirinizi kesin ya, kesin. Vallahi billahi ya. Bizim şu adam da benimle hiç oynamıyor ha. Kaç şey durmadan. Ya kalk gidin, kalkın gidin Allah rızası için ya. Bak. Öldük ya, gene öldük ya. Üçüncü olduk şimdi. Niye mi çift hesaplaşma oynuyorum arkadaşlar? Bu var diye. Niye ben oynuyorum? Bir de niye ben bu adamla oynuyorum ya? Şeyle oynayacağım ben. O değil, Rico değil, Carl değil, Darly değil. Kimle oynayayım? Jackie. Jackie. Yeni karakterle oynayalım. Kaç yıl önce geldi acaba? Kaç yıl önce geldi? Bilmiyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Hemen şurada iki tane vuralım böyle. Minik minik alırım. Alalım. Şöyle bir, iki, üç. Heh. Al onları da. Devam, devam, devam. Tam gaz devam, tam gaz devam. Şunları da ben kırayım. Ben bunları aldım. Gelme kardeş, gelme kardeş, gelme. Gelmeyin ya, gelmeyin, gelmeyin. Bana niye karışıyorsunuz? Bak, bak arkadaş, takım arkadaşıma saldırıyor. O benim takım arkadaşım ha. Tamam mı? Duvar arkasından da vuruyorum ha ben kardeş. Seni de öldürmeye geleyim özellikle. Ya kardeşini doğurttu ya. Üf. Kaçın. Kaçın. Geber. Geber. Geber kardeşim geber. Evet. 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 Olduk on bir yük. Oo. Evet, devam edelim. Arkadaşlar, yani bizimle uğraşmazlarsa bir yerlerine, yani ama uğraşmak zorundalar değil mi? Şeylere kaldılar. İkinize de çekeceğim. Sen de vur Jackie. Ay Jackie diyorum şey. Tutamadım arkadaşlar. Taretiyle öldürdü ya. Ben öldürecektim. Sen niye dadanıyorsun? beş olduk. Jackie tekrar oynayalım. Bir de gerçekten arkadaşlar ben şu Piper meselesini pek çözemedim. Piper'ın atışları ne kadar uzağa giderse o kadar güzel vurur diyor. Hemen şöyle vur üç kere. Heh, kırdık ha. Herkes daha birle başlar. Biz üçle başlıyoruz maşallah. Arkadaşlar vallahi takım arkadaşım yetişmeseydi ben şu an ölmüştüm ya. Canım gel sen buraya gel. Al onu hemen, al onu hemen. Ben aldım, ben aldım, ben aldım, ben aldım arkadaşımın yüklerini. Çünkü arkadaşımı bekleseydim o Piper bizi keserdi. Piper'ı keseceğim zaten özellikle. Hadi, hadi doğ arkadaşım, doğ, doğ, doğ. Hemen bakın şu Piper'ı arkadan dolanarak öldürmeye geliyordum. Öldüremedim. E geleceksiniz kardeşim buraya. Atma. Ya beni vuruyor ya, beni vurdu ya. Kaybettik biz, kesin kaybettik. Arkadaşlar. Yüzde dört tane yükü vardı. İki tane mi yükü ne vardı? Beni yedi. Oldu dokuz yükü. Ya nasıl bir şey ya? Ve devam edelim.
Hep Jacky'lerle nedense hep neydi onların adları ya? Jessie'lerle karşılaşıyorum. Hiç yani başka bir adamla karşılaşmadım. Ya gelin lan buraya, gelin lan buraya. Çabuk Jessie al onları. Al onları. Beni mi bekliyorsun? Ne yapıyorsun? Bekleme beni. Al kaç. Kaç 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 kaç. Alacaklar seni bak, alacaklar alacaklar bak alacaklar. Bir saniye kala öldüğümü hatırlıyorum ben bir kere ya. Üf ya. Aksesuar da kullandı ha. Bak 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 kaçtı gitti, bak kaçtı gitti, bak kaçtı. Gel buraya. Seni öldüreceğiz bak, gel buraya. Gel lan buraya. Gelmiyor. Korktu herhalde sanırsam. İnternet gidiyor ya. Ben video çekerken gidiyor. Şu maçı da bitirelim arkadaşlar. Videomuzun da sonuna gelelim. Kes kes onu, kes. Kes onu. Evet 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 evet. evet. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Oh oh. Kaç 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 kaç. Aldım arkadaşlar, aldım. Bana saldırıyor bak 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 bak. Benle derdinde kardeş. Evet, hepinizi böyle bir sersemlesin bizimki. Evet aldık onu da. Evet onu da aldık arkadaşlar. Oo on tane yükün mü olmuş senin? Ben de zannettim bu oyunu kaybettik. Maşallah altı yüküm var da şu internet gitmese. Abi öldün öldün. Boşuna oynama. Diyeceğim. Öldüremiyorum adamları ya. Hep beni yeni kesiyorlar ya. Hep beni kesiyorsunuz değil mi? Gel lan buraya. Diyeceğim de olmuyor. Yok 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 yok. Arkadaşlar dört takım var daha ya. Ölmüyorlar ya. Ölmüyorlar. Vallahi billahi ölmüyorlar. Ya git bir kardeş ya. Bizi bu köşeye sıkıştırdılar. Girmiyoruz lan köşeye. Girmiyoruz lan. Girmiyoruz, girmiyoruz, girmiyoruz. Kes onu. Bunu da vur ona bir tane. Vur ona bir ya. Vuramadı. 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 Heh, vur ona. Vur ona. Yes. Yes. Hesaplaşmada da kazandık. bin altı yüz canım var kardeş ya. Ve arkadaşlar çıkalım artık. Kaç tane kazandık bilmiyorum. on sekiz kazanmışız. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olmadıysanız aşağıdan abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Brawl Stars'ın devamının gelmesini istiyorsanız beş like atsanız yeter benim için arkadaşlar. Yorumlara devam et yazarsanız ben sizin için devam ederim. Bir kişi bile yazsa devam ederim arkadaşlar. Arkadaşlar Tatilde Oyun kanalına, Video Avcısı kanalına ve Emre İlhan kanalına abone olmayı da unutmayın
Arkadaşlar. İlk önce benim kanalıma, sonra onların kanallarına abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar beni izlediğiniz
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve hepinize bye bye.